Arkadaşlar merhaba, Cep Market YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar. Bir Barış Abiye Soruyoruz programıyla daha karşınızdayız. Bugün Barış abiye patlak hoparlör tamiri nasıl yapılır? Bunu soracağız.
Evet.
Bunun hakkında bilgi alacağız. Evet Barış abi. Şimdi hoparlör bizim için çok önemli.
Aynen öyle.
Ses çıkışının olduğu yer.
YouTube, müzik, sesi dışarıya verme.
<laughs> Evet, her şey. Aynen öyle. Biraz da hassas bir yerde. Çabuk toz alabiliyor.
Tabii tabii. Düşmede de etkiliyor.
Direkt zarar görebiliyor, evet.
Aynen.
Bununla alakalı nasıl muhafaza edebiliriz hoparlörü ya da daha uzun nasıl kullanabiliriz? Bozulduğu zaman nasıl müdahale edebiliriz? Bununla alakalı bilgi alacaktık.
Şimdi şöyle arkadaşlar, hoparlör ev ortamında yapılacak bir tamir değil. O yüzden mutlaka bir teknik servis ortamında yapılması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü çok küçük bir parça. Önceden Nokia 3310'larda hoparlör değil, bunun ismi buzzer'dı.
Evet. Hı. Yani <laughs> evet.
Buzzer aşağı, buzzer yukarı. Ondan sonra değişim, temizleme vesaire yapılıyordu. Ama artık teknoloji ilerledikçe ekranın açılması, telefonun içine girilmesi zorlaştı.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Yani örneğin bir telefon ekranı açmak için artık ısıtıcılı separatör gerekiyor ya da havya tabancası gerekiyor vesaire vesaire.
Hı hı.
Yani o yüzden mutlaka hoparlör tamirinin ev ortamında değil, teknik servis ortamında yapılması gerekiyor.
Evet. Yani önceki gibi böyle hemen açayım, temizleyeyim olayı olmuyor herhalde.
Yok yok, artık onlar bitti.
Peki bu cepte kalıyor vesaire telefon.
Ya işte cepte kalıyor toz, partiküller, ondan sonra kumaş parçacıkları, toz parçacıkları, yere düşme sonucu direkt hoparlör patlayabiliyor, sıvı teması.
Burada evet. Hı hı. Evet.
Zaten ses böyle cızırtılı gelir, cızır cızır yapar.
Hı hı.
Ondan sonra kulaklıkla dinleme ihtiyacı doğar.
Evet.
İşte buna biz hoparlör tamiri diyoruz. Bu tip bir sorun olduğunda firmamıza gelebilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Tamiri cihazın modeline göre üst segment işte ya da vasat daha orta segment, orta sınıf bir cihaz oluşuna göre yarım saat ile bir saat arasında tamirini gerçekleştiriyoruz.
Evet. Hı hı. Evet, yani ben ürünü cep markete gönderdim. Bir saat sonra alma imkanım oluyor değil mi?
Tabii tabii, bir saatlik bir işlem süresi var. Aynen.
Yani uzun bir işlem olmuyor.
Aynen.
Şey şikayetleri de oluyor. Onlar herhalde biraz daha hoparlörün tozla tıkanmasıyla alakalı. Bu sesin azalması durumları oluyor.
Yani genelde telefonlarda yine şu alt kısımdan göstereceğim, bakın.
Evet.
Şu şekilde delikler diş fırçası ile temizleme yöntemiyle bir parça gidilebiliyor ama hoparlör patlarsa bunun çözümü yok. Mutlaka değişmesi gerekiyor.
Hı hı. Yani ücret olarak çok mu masraflı hoparlör?
Yani tabii ki 1 milyon dolarlarda değil.
<laughs> Evet.
Cihazın fiyatına göre, modeline göre değişiyor ama şu anda mesela S8, S9, mesela bugün 16 Mayıs 2019.
Hı hı. Modeline göre. Evet. Evet.
Onlar da 5'e 150-200 arası değişiyor. Çok öyle uçuk rakamlar değil yani.
Evet, yani bir ekran şeyi değil yani.
Modele göre 50 ile 150, en fazla 200 arası.
Evet.
Bu şekilde.
Evet. Bugün Barış abiye hoparlör tamiri nasıl yapılır, nasıl önlemler almamız gerekiyor gibi sorular sorduk. O da sağ olsun cevap verdi.
Evet.
Bir Barış abiye soruyoruz videosunun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. İyi günler.